Mir-Şah-Ra'dan sevgiler, ben İsis. Bakalım bugün de Katina ile birlikte, Katina Aşk Falı ile birlikte olalım. Neler söyleyecek Katina? Katina nasıl bakılır? Bunların üzerine konuşabiliriz. İsterseniz şöyle yapalım. Niyetlendiğimiz konu aradan üçüncü şahıslar, üçüncü kişiler çıkacak mı olsun. Ben de hemen beni takip eden, etkileşimde kalan güzel ruhlara niyetleniyorum. Siz de hemen aklınızdaki kişi için ve ilişkiniz için o aradaki üçüncü kişi çıkacak mı? Ona niyetleniyoruz. Yani arkadaşlar ne desem, Muzur kartımız çıktı. Yani bu kişi biraz zor değişir. Yani değişmeyeceğini de söylüyor. Her şey bir müddet aynı kalacak diyor. Çok üzgünüm gerçekten. Sizin daha fazla sahiplendiğinizi, hatta fazla sabır ve fazla fedakarlık gösterdiğinizi söylüyor bana. Diğer kartım diyor ki bu birazcık mutsuzluk getirmiş maalesef. Gözyaşlarımız var arkadaşlar. Çok üzgünüm, böyle açmak istemezdim ama kartlar ne gelirse onu söylemek zorundayız. Ama diyor ki sana artık Zara kartıyla geçmişi düşünmeyi bırak sevgili dost, sevgili can, güzel ruh, artık geleceğe odaklan, bütün sıkıntılarına son verip yeniden hayata başlayabilirsin diyor. Biliyorum duyguların çok dengesiz, çok yoğun, kararsızsın. Peki bu üçüncü kişilerle ilgili bir gelişme olacak mı? Yani eğer sen tutumunu değiştirirsen bir zafer gelecek diyor. Bu kadar çok ona bağlı kaldığını, hala onu beklediğini ya da ne olursa olsun ben senin yanındayım gibi ifadeler kullanıyorsan ya da bunları değiştirmediğin sürece maalesef değişmeyecek. Ama değiştirirsen bir zafer seninle olacak diyor. Evet, aramızda bir takım dedikodular var. Geçmişi telafi etmeye çalışıyorsun güzel ruh aslında. Yani hakkını almak istiyorsun, emek verdin, bu kadar yıl mücadele ettin, seni de anlıyorum. Ama o kişi birazcık zor değişir, sen değişmezsen. Sen değiştiğinde de çok da güzel bir şekilde bir haberin geliyor. Ve artık ulaşılmak istenen kişi sen oluyorsun. Bir anda olmaz biliyorum. Ama yokluğunu hissettiğinde, yani sen bunu hissettirdiğinde zaten bir şeyler değişmeye başladı. Neden bu kişi benden uzaklaşıyor? Bunun sebebi ne diye bilinçaltı kurmaya başlayacak arkadaşlar. Ve bir adım, bir geri dönüşüm olacak. Peki şöyle diyelim o zaman. Peki geri döndüğünde Tamamen yeni bir başlangıç olur mu? Beklenmedik bir fırsat çıkar. Çünkü yol kartın geldi. Bir başarı söz konusu. Bu ilişkiniz için iyi bir başarı olacak. Aradan diğer kişiler çıkar mı? Üçüncü şahıslar çıkar mı diye sorduğumda evli olabilir bu kişi arkadaşlar. Çok da evliliği iyi gitmiyor. Biraz melankolik bir kartım çıktı. Kendini bu şekilde acındırıyor olabilir. Sürekli dert yanıyor. Hatta ben bitirmek istiyorum ama nasıl bitireyim, çoluk var, çocuk var gibi ifadelere sığınıyor da olabilir ama biter mi bu ilişki dersen, sen güçlü durursan, dağ gibi durursan, ben bu şekilde bir ilişki istemiyorum. Daha net tavırlarla bana geldiğinde yeniden görüşüp konuşuruz dediğinde kalkanlarını indirecek ve sana doğru ilerleyecek olarak çıkmış güzel ruh. Alalım, kabul edelim. Güzel olanları tabii ki. Sevgiyle kal güzel ruh.